Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte koca herkes Brookhaven sunucusuna girerken gördüğü kocaman Sünger Bob kodunu biliyorum artık. Şimdi onu yapsam size göstereceğim. Çok güzel bir kod. Çok güzel derken çok iyi. Abi yarmış ya, ben yapacaktım. Benim mi bu? Benim mi bu? Aa, bu benim herhalde. Aa, benim. Benim My Sünger Bob. Ya sil artık. Arkadaşlar be, benimle bir şeye gelir. Şimdi onun kodunu diyeceğim. Bu evet benim bu. Kodu yazalım şuraya. Aga bu reset çekerken gidecek mi? Evet. Aa, adamın balıymış. Bir dakika dur. Ben şimdi, şimdi diyeceğim kodu. Oraya kadar like atıp abone olun. Sonucu bulmaya çalışıyorum. Sünger Bob'un gelmiş. Şöyle bir sunucuyu joinledik. Kodu şu an çağda yazdım. Şimdi göstereceğim. Bu ülkeye hadi bayağı bir like gelsin, o kadar yaptım. Her... Abi Sünger Bob geldi mi? Balık var. Balık adam. Robux'suz bir şekilde yapılabiliyor. Sünger abi geride ya Sünger Bob. Neyse. Şöyle göstereceğim kodu. Yazıyoruz. on sekiz yüz yedi yüz doksan beş dört yüz seksen beş. Siz de bunu bir kağıda yazıp şey yapabilirsiniz. Şöyle gönderdik. Ve Sünger Bob. Aa, silindi. Oley be, silme kodunu bulduk. Oha, ne yapıyorsunuz? Üf. Dur ben de katılacağım onlara. Yazımdan olması. dört yüz seksen altı kesildi. Bakın ben de Sünger Bob. Neredesiniz arkadaşlar? Sünger Bob'unuz geliyor. Ben bunu ilk gördüğümde çok korkmuştum. Birden kafamı kaldırdım. Aa, oyun kasıyor. Çok sert bir şekilde kasıyor.
Of, oyun çok fena kasıyor. Eğer bu Sünger Bob'u silmek isterseniz kodu tezden yeniden yazın. Silin. Ben Sünger Bob balık yemeye gidiyorum. Nom nom nom. Nom nom nom. Ay kastı. Oy çok kasıyor. Evet arkadaşlar. Kodu diyelim. Gerçekten çok zor bir kod. Dört tane şey. on sekiz, yüz, yedi yüz doksan beş, dört yüz seksen bir kodunu kullanarak kıyafetler bölgesine bölmesine yani Sünger Bob'u yapabilirsiniz. Yeniden de yazarsanız Sünger Bob silinecek. Abim daha kalkmadan ona da öğreteceğim.